Müdahale edin o zaman.
Benim muhatabım Metin Özkan.
Kim Metin Özkan?
Metin Özkan.
Benle muhatap.
İl Emniyet Müdürü.
Ben güvenlik şube müdürü. Benle muhatap.
Ben de il, il başkanı.
Geleceksin kabadayı iş.
Ayrı grup var orada.
Hayır, ayrı ayrı grup değil.
Ayrı grup orada. O zaman sizin oradaysa oraya alacak.
Yüzleri
Hepsi bizim kitlemize dahil.
Adam kapşonu kapatmış, elinde altı
İl Emniyet Müdürlüğü.
Basın açıklaması yapacaksanız yapın, yapmayacaksanız ben
O genci, o genç gelmeden, o genç gelmeden burada basın Hayır.
Sen yap, ona sen karışamazsın.
O genç gelecek.
Ben seninle bu konuda pazarlık yapacak değilim.
Ben de sizinle pazarlık yapmıyorum.
Tamam, polise görevini öğretme.
Hayır.
Git yapacağın işi yap.
Siz de bize görevinizi öğretin.
Tamam, geç o zaman.
Provokasyona zemin hazırlamayın.
Sen hazırlıyorsun, sen hazırlıyorsun.
Gelip kitlenin içinde on tane kamera getirmişsiniz.
Orada kitlenin içinde Kitlenin, Kitlenin getirin kardeşim.
Nedir bu? Getiremezsin.
Getirin.
İnsanları fişliyorsunuz burada.
Ne demek öyle bir şey yok.
İnsanları Bir tane, bir tane emniyet
Her basın açıklaması. Ya sen bana iki bin dokuz yüz on bir toplandı gösterisi.
Hayır, hayır, hayır.
Okudun mu sen?
Bir başka, bir başka hareket yapma.
Yapıyorsan yap,
Başka, saygısızlık yapma.
Artistlik yapıyorsun Ya provokasyon yapıyorsun.
Saygısızlık yapma.
Başka işin yok.
Yapıyorsanız yapın.
Başka valisinden Valisinden de üstünüm, il emniyet
Pardon, pardon, bir saniye.
Ya neyse.
müdüründen de üstünüm.
Ya sen ben bu kafayla
Gerek yok.
Seçilmişlerle, seçilmişlerle bürokratlar hiçbir zaman eşit olamaz.
Sen, sen ama sen yavaş git.
El kol hareketi yapma.
Sen
Saygılı olun, saygılı olun.
Sen saygılı ol. Bak bak her defasında gelip gerginlik yapıyorsun.
Volkan bir saniye.
Sen ne konuştuğunu biliyor musun? Ağzından çıkanı
İşte bu yüzden, işte bu yüzden sizinle, sizinle diyalog kuramıyoruz.
Bulamazsın ki.
Çünkü-
sen valiye eşdeğer gönderiyorsun kendini.
Eşdeğer değilim. Ben validen, Ben validen daha üstünüm.
Sen ne zannediyorsun kendini?
Ama bakın
Sen gelip bu şekilde ben de mahalle kabadayısı gibi konuşamazsın ya.
Hayır bakın ama sizin
Sen ne kendini ne zannediyorsun ya?
Sizin üslubunuzu
Daha taze başkansın gelmişsin bana diyorsun ki terbiyesizlik yapma. Asıl terbiyesizlik yapan sensin lütfen. Haddinin sınırını bil.
Haddinizi bilin.
Sen haddini bil. Sen haddini bil. Her defasında gelip aynı şeyi yapıyorsun.
İşte bu yüzden sizinle muhatap olmuyorum.
Ya ne olacak ki muhatap
Bu yüzden sizinle muhatap olmuyorum.
Ya bu, bu tarzın yüzünden zaten sen de ben muhatap
Bu tarzın bundan sonra muhatap Benim muhatap Sizin muhatabınız
Ha oldu olsan ne olur? Kimle? Ya hadi, hadi git kimle muhatap olursun. Hadi bakalım bundan sonra muhatap olacak mıyım ben seninle?
Benim yöneticim.
Sen bana gelebilecek misin bakalım?
Ya tamam uzatmaya gerek yok.
Gelişmeler takip etmiyor.
Evet çok iyi takip ediyoruz başkanım.
Ya millet adada oturuyor, müzakere
O ayrı bir şey. O bakın o bu bu asayişle ilgili bir şey başkan.
Burayı
Burada geldiğimiz bir şey yok.
Her şey iyiye giderken burayı kötüye götürme hiçbirimizin
Vallahi
Başkan oradaki süreç, yukarıdaki süreç ayrı. O üst düzeyin yönü. Burası, hayır burada asayişle ilgili bir Basın açıklaması oluyor, yürü, yürüyüş yapılmak isteniyor.
Tamam asayişle ilgili
Bununla ilgili mevcut yasalar var. Biz de diyoruz ki ortamı germeden il başkanlığı olarak basın açıklaması düzenleyecek. Bir muhatabımız olsun. Ne yapacaksınız? Oturma eylemi mi yapacaksınız? Basın açıklaması yap.
Daha esnek.
Biz çok esnek Bakın üçüncü kez randevu istediler.
Bak inanın. Bu kent, Bu kent çok rahat bir Karşılıklı gerildiği zaman hepimiz huzursuz oluyoruz.
Üçüncü kez gelmedi. Ben her defasında hazırlık yapıyorum gelsinler diye.
Genç gelmeden basın açıklaması yapmıyor.
Sizi son kez uyarıyorum. Şu an yolu kapatıyorsunuz. Yaptığınız kanunsuz gösteri yolu kapatamazsınız. Uyarıyorum. Basın açıklaması yapması gereken grup kaldırıma çıksın.
Tıpkı Cumhurbaşkanının söylediği gibi, Kobani için düştü düşecek dediği gibi biz de göbek bağımız koptu kopacak diyoruz.